Heh, nerede kaldınız ya?
Evet, nasıl yapalım?
Ee, mesela bunu ana sayfa için kullanalım mı, ne dersiniz?
Beğenmedim. Daha sıcak renkler mi olsun? O da yetersiz sanki.
Şey mi yapsak acaba abi? Hepsiyle beraber çekelim, sonra karar veririz.
Çok iyi olur, çok iyi.
Kerem!
Abi ne oldu? Bu ne hal? Ee, sarhoş falan mı?
Canım sarhoş değil. Bu yeni ekol, artık Sametizm var. Alışsan iyi edersin.
Sen benim atölyemi nasıl satarsın?
Abicim bunları konuşmanın yeri mi?
Konuşacağız diyorum. Ben şimdi konuşuyorsam konuşacağız.
Ne, ne, ne demek o? Sen atölyeyi mi satıyorsun Kerem?
Hadi konuş.
Evet, öyle bir karar aldık, satacağız.
Sen, sen böyle bir şey yapamazsın. Oradaki insanlar ne olacak? Oradaki o kadar çalışan, senin yıllardan beri yanında olan insanlar.
Ayşe bir sakin ol.
Çünkü Amerikalılar öyle istiyor Ayşe başım. E, Amerikalılar ne istiyorsa da benim güzel kardeşim onu yapıyor.
Abi ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Ben atölyeyi sattırmam.
Abi, biraz sakin mi olsak?
O kadar basit değil işte. Bu şirketin yöneticisi bensem kararları ben alırım. Ve kararı aldım. Satacağız. Bu kadar basit.
İşte o kadar basit değil. Sen tek başına o atölyeyi satamazsın. Bütün ortakların oyu lazım buna.
Abicim alabilirim o kararı. Bak yapma böyle, üzülürsün sonra.
Olmaz. Olmaz işte. Ben vermiyorum. Hülya ortak, o da oy vermiyor. Ayşe ortak, hiç sanmam.
Ayşe hisselerini devrediyor. Ortak değil o.
Devretmiyorum. Eğer böyle bir karar alınacaksa hisselerimi devretmiyorum. Ben de oy kullanacağım.
Soruyordunuz ya hani neden anlaşamıyorsunuz diye. İşte görün. Bir kere bile aldığım kararın arkasında durmadı, bana destek olmadı.
Kerem kusura bakma da ben böyle bir kararda senin yanında olamam ki. Oradaki çalışan insanları ben tanıyorum. Onlarla beraber büyüdüm. Onlarla yıllardan beri aynı atölyede çalıştım ben. Ben onların ortada kalmasına izin veremem.
Ben kimseyi düşünmeyen cani bir patronum, öyle mi? Benim hakkımda böyle düşünüyorsan zaten çoktan bitmiş. Abi o zaman yarın bütün hissedarları topluyorum. Tek diyeceğim şey hodri meydan.
Hadi bakalım.
Ay bana bak Muhsin, sakın Kerem'e karşı oy verme, tamam mı?
Yelda kafam çok karışık, üstüme gelme lütfen.
Ben üstüne gelmek için söylemiyorum Muhsin'cim. Yani e, sadece çocuğunu düşün diyorum sana.
Samet de benim çocuğum, o da satılmasını istemiyor. Ona ne diyeceksin peki?
Muhsin'cim bak, sen şirketi Samet'e değil Kerem'e bıraktın değil mi? Ben sadece diyorum ki Kerem'in kararlarına saygı duy. Yoksa tabii ki Samet de benim çocuğum. Ayırdığımdan değil yani.
Bak merak etme. Muhsin amca da bizim yanımızda olacaktır. En kritik anda en doğru kararı verir o her zaman. İnsanlardaki cürete bak. Ayşe'ye mi kalmış böyle önemli bir karar vermek? İnanılmaz gerçekten.
Kesinlikle kararlıyım. O atölyeyi sattırmam.
Ah, şey nasıl yapacağız peki? Biz hisseleri mi toplayacağız?
Hayır. Hissesi olan herkesin bir oy hakkı var. Yani herkes eşit.
O atölyeyi satamayacaksın Kerem.
Sattırmayacağız.
He bacım, sattırmayacağız.
Hı hı. Bacım mı dedi o?
Birazdan gideriz toplantı salonuna. Ya inşallah benim oyuma kalmaz Gonca ya. Bir yanda Brom, bir yanda Samet abi var.
Senin oyuna kalırsa oyunu vereceğin yer belli Volkancığım.
Ne belli acaba Gonca? Neresi belli? Ha? Neresi belli? on bin kalori verdim şurada, stresten öleceğim ya. Neresi belli? Nerede belli?
Şş, şş, stres yok. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Oyunu tabii ki Ayşe'den yana kullanacaksın Volkan. Yani benden yana kullanacaksın. Orası benim arkadaşlarımın çalıştığı yer. Bir sürü insan çalışıyor orada. Oranın kapanmasına izin vermeyeceksin Volkancığım, bebeğim. Şş. Hiç öyle yutkunma.
Aferin.
Durumu uzatmaya gerek yok. Benim kararım değişmeyecek.
Peki ben bir şey soracağım. Şimdi kimseye zararı olmayan onlarca insanın çalıştığı bir atölyeyi biz niye kapatıyoruz ha? Niye kapatıyoruz?
Bize zararı var. Bir birim kâr etmiyorsa zarar ediyordur, değil mi?
Ya bro acaba bu kadar sert bakmasak mı ya? Yani kışın ortasında şimdi bir sürü insan işsiz kalacak. Ne bileyim lüzumu var mı bilemedim.
Doğru, bunu tartışabilirdik aslında ama abimin fevri çıkışı ve bazı ufak hissedarların aşırı duygu patlamaları yüzünden kendi kararımda hızlandırmış bulundum.
Ne? Ufak hissedarların duygu patlaması mı? Ne diyorsun sen?
Bir dakika, bir dakika çocuklar, bir dakika, bir dakika. Öyle gereksiz atışmalara hiç lüzum yok. Tamam, bırakın şimdi. Oylamaya geçiyoruz. Herkes özgürce fikrini söyler, oylamayı belirleriz. Şimdi ben izninizle şuraya kapansın ve kapanmasın diye iki blok halinde yazdım. Şimdi efendim görülüyor ki her iki oğlum iki ayrı taraftalar. Bana sorarsanız onlarca işçinin çalıştığı bir atölyenin kapanmasına gönlüm razı değil. Ama biliyorsunuz ben yönetimi çocuklarıma bıraktım. Onların arasında kalmak istemiyorum. O yüzden benim oyum çekimser olsun. Sizler özgürce oylarınızı belirleyin. Evet. Kerem kapansın diyor. Samet
Kapanmasın.
kapanmasın diyor. Hülya
Kapanmasın.
Evladım, Hülya özgür iradesiyle kendisi söyleyecek. Kapansın mı kapanmasın mı? Hülya?
Beyim ne derse o.
Kızım kapansın mı kapanmasın mı?
Kapanmasın babacığım.
Kapanmasın dedi. Ayşe?
Benim kararım zaten belli Muhsin babacığım. Şu an burada olmamın sebebi de bu. Kusura bakma Kerem. Kapanmasın.
Ayşe kapanmasın diyor. Ceyda?
Kapansın.
Ceyda kapansın dedi. Yelda?
Kapansın.
Yelda kapansın dedi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi durum üçe üç eşit vaziyette. Ee, hadi bakalım Sırık. Bunca yıl ufacık bir hisseyle şirkette koşuşturdun durdun. Hadi bakalım fikrini söyle.
Niye hep bana kalıyor böyle şeyler ya?
Evladım kapansın mı kapanmasın mı?
Kapanmasın.
Kapansın dedi baba.
Kapanmasın dedim Muhsin Baba, ben duydum.
Evladım mırıl mırıl konuşma, yüksek sesle söyle. Kapansın mı kapanmasın mı?
Kapanmasın Muhsin amca.
Evet, kapanmasın. Tamam, gördüğünüz gibi durum belli. Dörde üç kapanmasın. Hadi bakalım oylama bitmiştir. Herkese geçmiş olsun.
Hadi hadi bakalım hadi.
Kerem, e, kusura bakma. Ama atölyenin satılmasına izin veremezdim. Yani o yüzden böyle bir karar almam gerekiyordu. Ya ben seni anlıyorum ama bir yere kadar. Lütfen sen de beni anla.
Oylama yaptık, konu kapanmadı mı? Bundan sonra konuşmak zaman kaybı olur. Boş ver.
Ceyda'yla
Ne Ceyda öyle.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Nermin. Buyur gel.
Bölmüyorum umarım.
Yok yok konuşuyorduk.
Duruşmadan önce ifadelerin üstünden geçelim diye gelmiştim. Şansa bak. İkiniz de buradasınız.
benim tekrar geçmeme gerek yok ama istiyorsanız siz yapabilirsiniz. O zaman iyi akşamlar, kolay gelsin. <clears throat>
Oo, Ayşe soğukkanlılığını kaybetmiş galiba.
Nermin zor bir gün geçirdim. Gerçekten bundan sonra ne konuşacaksak duruşmada konuşalım. Olur mu?
Tamam tamam canım, problem değil ama bak boşanma kararından sonra bir yemek sözünü alırım.
Tamam söz.
Tamam o zaman ben gideyim. Görüşürüz.
Bu ne arkadaş, herkes boşanmamı mı bekliyormuş? Bazen diyorum sırf bunlara inat boşanma.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?